Heya. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra yine video çekiyorum ve Arena of Valor oynuyorum. Çok uzun bir ara verdiğim için kusura bakmayın. Ve ayıp <laughs> olacak ama like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video neredeyse bütün günümü aldı ve bu ses kaydında dördüncü denemem. O yüzden boğazım cidden ağrıyor. Like atarsanız iyi olur. Ses kaydında dördüncü denemem çünkü bu yaptığım ikinci sonradan seslendirilen video. Birincisi Gacha Club videosuydu. İkincisi bu. Yani oyunlar oynadım. İki oyun var bu videoda. O iki oyun oynadım ve şu anda sonradan seslendiriyorum. Dördüncü denemem çünkü birincisinde kayıt kendiliğinden durdu. Ve ondan sonra tekrar başlatamadım. Tekrar başlattığımda öbürü gitmişti. Yani böyle bilmiyorum, bozulmuştu. İkincisinde direkt dosya bozuldu. Üçüncüsünde de ses kaydetmeyi unutmuşum. Bu yüzden şu anda bu dördüncüsü. Yani boğazım ağrıyor o yüzden biraz. Cidden video bütün günümü aldı. Önce kaydettim, oyunlar oynadım. Ondan sonra yaklaşık bir 3-4 saat montajladım ve mükemmel yapmaya çalıştım. Bildiğiniz gibi telefondan yapıyorum ve bayağı sıkıntılı bir süreç. Ve işte şu anda seslendiriyorum. Sonra bunu tekrar videonun üstüne koyup renderlayacağım. Öyle inşallah kalitesi daha da düşmez. Zaten oyunun kalitesi düşük. Oyun grafikleri biraz düşük bir oyun. Ve ben telefondan çektiğim için videolara yine kalitesi biraz düşüyor. Umarım çok kötü olmaz. Yani göreceğiz. Neyse işte şu anda dediğim gibi Natalya diye bir karakter oynuyorum. Gayet güçlü bir karakter. Gayet güçlü bir karakter ve ama ana hasar biraz düşük. O yüzden kulelere falan fazla vuramıyorum. Özellikleri kulelere işlemiyor. Öyle şu anda oynuyorum. Yani oynadım. Ve ben her videoda iki oyun yapmayı düşünüyorum. Bunu değiştirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yorum yazabilirsiniz. Mesela işte diyorsanız ki Sans iki oyun değil 3 oyun oyna ya da mesela bu karakteri değil de şu karakteri oyna. İşte Öyle şeyler. Mesela Joker oynama da Malok oyna falan. Söyleyebilirsiniz. İstediğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz ya da yorumlara yazabilirsiniz desteklemek için. Sevmediyseniz de dislike atın diyeceğim. Kaldırıldı. O yüzden yorumlara yazabilirsiniz sevmediğiniz şeylere. Değişmesini istediğiniz şeylere. Neyse işte her videoda iki oyun oynamayı düşünüyorum ve her videoda oynadığım oyunlarda aynı karakteri kullanmayı düşünüyorum. Mesela bu videoda Natalya'ya. Sonraki videoda mesela Malok olabilir. İki oyunda da Malok oynarım. Ya da mesela ondan bir sonrakinde iki oyunda da Joker oynarım mesela. Öyle yapabilirim. Oynamak istediğiniz karakterleri de dediğim gibi yazın yoruma. Yazabilirsiniz. Zorlama yok tabii ki. Ve öyle. Biraz oyuna odaklanalım. Şu anda yanıma bu arkadaş geldi. VBG The Shy. O bayağı yardım ediyor kule yıkmaya. Onun ana hasarı yüksek. Ana hasarı yüksek bir karakter. O geldi yanıma. Kuleleri yıkmaya başladık. Orta koridordan biz yardırdık. Alt koridordan ve üst koridordan birer şeyleri kalmış. Birer kuleleri kalmış. Ve bizde de alttan gitmişler. Bütün kuleleri bizi yıkmışlar. O yüzden şu anda öldüm ve tekrar canlandığımda alt kuleye savunmaya gittim. Kimsenin böyle gelmediğinden emin olmak için. Sanırım öleceğim burada. Evet. Biraz kötüydü. Telannas ve diğer karakteri bilmiyorum. Ama o ikisi bir anda gelince biraz kötü oldu. Şu anda yanımda Duke of Nation diye bir Valheim var. Onunla bu adama saldırdık. Ve ben aldım kill'i. En sonunda o leş bana geldi. Ve şu anda bu şeyin ismini bilmiyorum bu oyunda. Kara Melek ya da Kara Pir gibi bir şey olabilir. Ya League of Legends oynadıysanız bilirsiniz. Ondaki baronun karşılığı bu. Öldürüp sonra tekrardan spawnlayabiliyorsunuz. Spawnlayınca da böyle kulelere falan saldırtabiliyorsunuz.
Bu arada şimdiden bir söyleyeyim, ufak bir spoiler olsun. Bir sonraki videoda ya Valhein ya da Maloch oynayacağım. Ve ondan sonrakinde de belki Joker oynarım. Ya garanti yok ondan sonrakine. Ama bir sonrakinde büyük ihtimalle Valhein oynayacağım. Duruma göre belki Maloch da oynayabilirim. İşte bakacağız. Birazcık da evet, bu turu kazanmış olduk. Gayet güzel bir maçtı. Birazcık riskliydi. Bu oyun daha iyi ama. Bu oyun çok daha iyi. Az sonra göreceksiniz zaten. Birazcık karakterden bahsedecek olursak. Karakterimiz Natalya. Saldırılarında bir hasar, bir kontrol ve bir tane daha hasar var. Yani iki hasar ve bir kontrol saldırıları var. Özelliklerinde yani. Birinci özellik 5 tane. Şöyle 5 tane çok yüksek hasar veren alev topu atıyor. Alev topu mu artık ruh mu bilmiyorum. Sanırım 5 tane atıyorsunuz ondan da aşırı güçlü. İkincisi şu anda gördüğünüz top. Eğer düşman çarparsa sersemletiyor ve böyle yavaşça ileri doğru giden, sürekli hasar veren bir patlamaya dönüşüyor. Ve üçüncü yeteneğimiz yani ultimiz de bayağı güçlü. Böyle biraz kalkan alıyorsunuz. Canınıza birazcık kalkan ekleniyor ve sürekli bir lazer atıyorsunuz. Sürekli olan bir lazer atıyorsunuz. Bayağı uzak mesafeli, aynı zamanda bayağı güçlü. Dediğim gibi bu karakter çok güçlü ama kulelere karşı falan birazcık kötü çünkü yeteneklerinin sanırım hiçbiri kulelere işlemiyor. Sanırım yeteneklerinin hiçbiri kulelere işlemiyor ve Kendi hasarı da biraz düşük. Yetenekleri olmadan ayakta duramıyor. Evet, gördüğünüz gibi az önce anlattığım ultiyi gördünüz. Biraz kalkan alıyorsunuz. Demir vücut diyor. Üstünüze demir vücut yazıyor. O zaman biraz kalkan alıyorsunuz. Ve öyle bir lazer atıyorsunuz. Benim büyük ihtimalle şu ana kadar kullandığım karakterlerden en sevdiğim bu olabilir. İkincisi de büyük ihtimalle Valhein. Üçüncüsü de Moloch. Dediğim gibi cidden çok güçlü bir karakter. Çok seviyorum ve oynaması da biraz zor. Ama güzel. Ve bu arada söylemeyi unuttum. Bu ikinci oyunda kardeşim de bana katıldı. Oyundaki ismi Rocky PM ve bu turda yanlış hatırlamıyorsam Wukong oynuyor. Ormanda şu anda kendisi. Yani orman oynuyor. Onun da kanalının linkini belki açıklamaya koyarım. Kendisi isterse koyarım. Yani açıklamaya bakın her türlü. Oradan da görebilirsiniz. Koymuşumdur belki. Koymadıysam da sıkıntı yok. Bu adamın ileri atılması var. Karakterin ismini tam olarak hatırlamıyorum. İleri atılması yüzünden genelde şu birinci saldırımdan kaçabiliyor. Boşa attırıyor. Boşa attırıyor. Ama çok sıkıntılı bir arkadaşımız değil kendisi. Yani onun dışında çok bir sıkıntısı yok. Şu anda gayet güzel yardırıyoruz. Şöyle. Valhein'la. Valhein de cidden çok iyi bir karakter. Kullanmayı bilirseniz, kullanmayı biliyorsan çok işine yarıyor. Evet, orada bir üste döndüm, geri geldim. Ve bu arkadaş yine geldi. Yine saldırımızı ziyan edemedi. Ve öldü. Güzel 7. kilimiz olarak geldi. Şu an gördüğünüz gibi benimle savaşmayı hiç istemiyorlar. Direkt üstlerine kaçıyorlar. Ama garip bir şekilde geri döndü. Ve geri döndüğünün cezasını çekecek. Geri döndüğüne pişman olacak gibi görünüyor.
Gördüğünüz gibi sürekli can yenileyen bir karakter. Ama yine de öldürebildim. Genelde o karakterle yakın mesafe bir dövüşe girdiğimde öldüremiyorum. Çünkü çok fena, çok fena can doldurabiliyor. Can yenileyebiliyor. O yüzden bayağı zorlanıyorum. Burada iki kişi arka arkaya öldürdüm. Üçüncüsü de gelecekti. Ama maalesef bu arkadaş kilimi aldı. Sağlık olsun. Hadi bakalım bu kuleyi yıkabilecek miyiz? Hayır. Minyonlarımız öldü. Gördüğünüz gibi şu anda kardeşim yanımda. Wukong kendisi. Yani yanlışlıkla kuleye saldırdım, o yüzden biraz hasar aldım orada. Bu Wukong'u sanırım yine keseceğim. Burada çok iyi bir kaçış yapıyorum. İzleyin. Cidden çok güzel kaçıyorum burada. Nasıl yaptım ben de çok emin değilim. Ama yaptım. Bütün yeteneklerimi yenilendi. Kaçarken de satın almayı unutmuyorum eşyayı. Şimdi burada sersemleteceğim ve kaçacak sanırım. Evet, kaçtı. O kill'i de ben alamadım maalesef. Ama birini ben aldım oradan. 2'de 2 attım. Tekrardan. Tamam, bu kuleyi de yıktık. Ve sadece ana kule kaldı sanırım, az sonra kazanacağız.
Bir videonun daha burada sonuna geldik. Dediğim gibi değiştirmemi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video cidden neredeyse bütün günümü aldı. O yüzden emeğimin karşılığı olarak like atın ve halen olmadıysanız abone olun. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve hadi. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.